Hepinize arkadaşlar güzel birlikte Minecraft'ta nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. İlk önce gördüğünüz gibi şöyle bir mod yüklüyorsunuz. Hemen modu geçmeden önce kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim. Bak arkadaşlar, böyle bir mod var. Mod for Minecraft P. Bunu yüklüyorsunuz. Ben yükledim. Siz de yükleyebilirsiniz. Görüntüye iyice bakın. Bunu yükleyeceksiniz. Ben yükledim. Aç'a tıklayacaksınız. İyi bakın şimdi. Like atın. Buradan size doğum yılınızı gösterecek. Doğum yılınızı yazdıktan sonra sizi böyle bir site atacak. Bazen burada madeni paralarla, 700 madeni parayla falan filan bunlarla mod alabilirsiniz. Ben madeni parayla almayacağım. Ben normal bir mod alacağım. İsteyenler istediğiniz gibi alabilirsiniz. Ben madeni parayla almayacağım. Bazen bazı modlar çalışmıyor olabilir. Benim suçum değil, bu modun suçu. <laughs> Şimdi istediğim rastgele bir mod seçeceğim. Ne seçsem? Bakalım, bir sürü mod var istersen. Tank modu var, Lamborghini var. Buradan bir sürü mod seçebilirsiniz. İsterseniz o 6500'e var. Bir sürü modlar var. Ben niye seçeceğim çok iyi biliyorum. Lucky Block değil. Buradan tıklıyorum şuna. Burada bir sürü modlar var. Bunları isterseniz seçip yükleyebilirsiniz. Zaten size nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim az sonra. Arkadaşlar bakın, burada Ruby modu var, Mangos modu var, bir sürü modlar var. Ben hangisini yükleyeyim? Bu modlarla birlikte bak. Arkadaşlar size ben ilerleyen zamanlarda göstereceğim bir sürü bir sürü. Ben ilk önce hangisi çok kararsızım ha. Şu araba modunu yüklesim. Bir sürü mod var. Karar veremiyorsunuz. Bazen zor oluyor. Arkadaşlar isterseniz ben şunu yükleyelim. Şunu yükleyeceğim. Burada bir sürü mod var. Burada görüntüleme basın aç tıklıyorsunuz. Buradan görüntüleme basın aç'a tıkladınız. Buradan size bir
Yepyeni modeliyle tanışmaya hazır mısınız?
Aa, CarPlay. Kablosuz.
devam edelim. Buraya size reklam atacak. Atlaya tıklayın. Hata kadar izlemek gerekir. Tamam. Arkadaşlar ben burayı size göstermeyeceğim. Tam oraya geçtik arkadaşlar. Ben size orayı gösterdim tabii. İndire tıklıyorsunuz. Buradan mod, evet, izin ver tıklıyorsunuz. Şu an yükleniyor. Yüklensin. Bakın, dost başarılı kaydedildi. Lütfen uygulamanızı Google Play'de değerlendirin. Ben sonra diyorum ve açığa tıklıyorum. Açık sizi Minecraft atacaktır büyük ihtimal. Attı Minecraft'a. Hızlıca sizinle birlikte şunu da çekelim. Hızlıca birlikte modumuzu inceleyeceğiz.
Ben eskiden bu sürü mod yüklemiştim. Siz de isterseniz ultra güçlü bir zırhı test edebiliriz. Obsidian zırh, katman kayası zırh ama çok, çok da gelişmiş bir zırh değil arkadaşlar. Size bu şunu hatırlatayım. Umarım sizi mutlu edebiliyorumdur. Yani mod yani %100 doğru. Ben yaptım, doğru çıktı. Ben buldum. Ben 2-3 mod yükledim. Başkalarına baktım, yaptım, yaptım. Başkalarında olmadı. Beceremedim ama. Ben kendim işleri deneyimledim. Ne oldu? Yüklensin. Yüklensin. Üstte bir şey çıkmaz gerek. Üstte bir şey çıktı mı? Dur, yüklenmedi. Üstte bir şey çıkması gerek. Yüklensin. Çıkacaktır herhalde. Çıkacak. Çıkar mısın? Niye bu küçük? He. İçerik aktarma başlatıldı diyor. O yüzden yani belki başlatıldı. Kayın paketleri bu işlem biraz sürebilir. Evet, tabii sürecek. Kayın paketleri yükleniyor diyor. Mesela %100 doğru. Ben kanıtlandı yani. Ben kaç kere mod yükledim bundan. Abime sorun isterseniz abim bir videolar gelebilir arkadaşlar. Bunun şerefine bir like atın. Uçak modu başarılı bir şekilde aktarıldı. Aktarıldı, tamam, anladık. Oynayı tıklıyoruz. Buradan oluştura tıklıyoruz. Buradan yeni dünya oluştur. Arkadaşlar bu işlemi biraz hızlı yapmanız gerek. Bunu tıklıyorsunuz. Etkin tıklıyorsunuz. Paketlerime tıklıyorsunuz. Hızlı. Hop, etkinleştir. Diğerine geçiyorsunuz. Alttakine geçiyorsunuz. Etkin tıklıyorsunuz. Etkin. Hızlıca şunu etkinleştiriyorsunuz. Ve oynaya tıklıyorsunuz. Bu biraz sürecek. Yani bunu size izletir miyim bilmem. Bunu size izletmeyeceğim. Gelince görüşürüz. Arkadaşlar hala bekliyorum. Gelmedi. Hala bekliyorum ya. Ne uzun sürdü o kadar? Size tabii kısa gelecek. Ben çünkü orayı keserim. Den daha. Arkadaşlar ben bu yükleniyordan hızlıca yüklensin, hadi bakalım. Bekleyelim. Yani isterseniz ya kesebilirim. Ama kes. Çünkü yükleniyor. Bayağı bekledim ben çünkü burada iki bekledim. Yükleniyor.
Hadi haydi tamamdır. Arkadaşlar şimdi sizin için görüntümü nasıl değiştirdim? Diğer iki videolarda değişti. Arkadaşlar bunun
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
anladık, tamam. Çünkü ben ne bileyim eskiden bu karakterim yüklenmiyordu. Yüklenmediği için de biraz sıkıntı yaşadım. Şu an Game 0'da şimdi Game mode'a geçeceğim az sonra. Hadi yüklensin güzelce abi. Yüklenir misin? Tamam. İlk başta buradan ayarlara geliyorsunuz. Ayarlara giriyorsunuz. Hızlıca bakalım. Bu da güzelmiş. Güzel mi, güzellik mi, kötü müymüş, iyi miymiş, değil miymiş bakacağız. Hadi girsin. Bekliyorum. Gelir misin? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Arkadaşlar bu böyle olmaması gerek. Yani benim niye olmadı? Arkadaşlar ben şey mi yapsam? Ben size yüklediğim modları mı göstersem? Hadi gelin ben size yüklediğim modları göstereyim. Yine Minecraft'a girmek için bekleyeceğim yine ya. Ben size yüklediğim modları göstereyim bir. Sana yüklediğim modları göstereyim. Çünkü bu niye olmadı? Neyse siz bunu deneyin, bu oluyor. Ben denedim yani. Kaç kere mod yükledim ben bunu. Gelsin Minecraft bakalım. Şey yapalım. Niye olmadı ya? Neyse. Şimdi şey yapalım. Geçelim. Ben size yüklediğim modları göstereyim ama ben acayip aşırı yükledim yani, özür dilerim de. Aşırı ben yükledim. Bayağı ben hepsini oynayan bir gün. Zırh modu yükledim. Kılıç modu yükledim. Araba modu yükledim. Yükledim de yükledim işte. Helikopter modu, tır modu, hayvan modu falan filan, dinozor modu. Onlar hepsini yükledim. Biraz görüntüsüzlük oldu ama bir şey olmaz herhalde. Tamam. Bekliyorum hala. Attı ben ama size atmaz inşallah. Ben oluyorum. Ben size yüklediğim modları göstereceğim. Karakterim gelsin. Vay anasını ya. Niye olmuyor bu? Arkadaşlar bunu deneyin. Arkadaşlar size bugünkü videomuzda bu kadar olsun. De biraz oyun oynar mıyız? Hadi bunu bir oyun oynar mıyız? Hadi be bugün de biraz oyun oynayalım ya. Sizin hatırınıza oynarız. Hadi bakalım biraz da oyun oynayalım. Brawl Stars'a girdim. Bu aslında mod <laughs> videosuydu. Tabii değiştiresim geldi. Minecraft diyorum dediğime takıldı. Brawl Stars değişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi görmüşsünüzdür siz de. Güncelleyin yani. Ben güncelledim. Aha böyle bir şey çıktı.
Girsin. Girdi. Bir boss savaş atmamız yok mu? Bir boss savaş atmamız yok mu? Bence var. Bence bir boss savaş atmamız var. Buradan bunu alayım. Arkadaşlar başka hangi Mangos mu mesela Mini World, bir sürü Minecraft. Minecraft çekebilir miyim bilmiyorum. Mod artık kaldırmıyorsa mod yapma oynamam. Oynamam yani. Tamam geldi devam. Çünkü benim hani bazı telefonlar, tabletler bazen Brawl Stars'ı kaldırmakta bile zorlanıyor. O yüzden söz veremem yani. Yani söz verdim yapmadın demeyin bana. Söz veremem. İlla yani şey yapmam gerek yok. Mesela İlla Brawl Stars çek, illa Minecraft çek, illa şunu çek, bunu çek, illa şunu çek. Öyle bir şey yok. Ben rastgele sizin sevdiklerinizden, demediklerinizden tabii demiyorsunuz. Süreç. Benim moralimi bozuyorsunuz. Siz şey demiyorsunuz. Ben de kendi çapımda bir şeyler oluşturuyorum işte. Gel bana gel. Hadi gel. Sen mi güçlüsün ben mi? Ben kapışırım her zaman. Bana koştu. Sen koşmaya mı öğrendin? Adamsın sen var ya. Seni çok severim ben. Oo, işin gücün koşmak valla. Oo, herkes ölmüş ya. Sen açın öldün sen bu sen robotları öldün %100. Ben burada adam kesiyorum. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Anam hayır hayır yapma yapma. Dur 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 yapma. Öyle bir şey öyle bir şey. Aa, hayır. Kaçtım. Kıl payı kaçtım bu arada. Ah be öldük. Sprout oynamıyor. Öylesine. İyi, işime yarar yani. Hadi 8, 7, 6, 5. Boss'unu yenmez ne haber? 4, 2, 1, 2, 1. Devam. Yakında canlı yayınlar, kanal çalkıları isteyenler yani. Bu arada çok şey yapıyorum. Allah belanı versin bro tut. Sizin için yani bayağı her gün çekmeye çalışıyorum. Her gün de olmuyor. Okul başladı. Derslerim var. Ne yapayım? İlla zor çekmek zorunda değilim ben. Ama sizin için çekiyorum yani. Ben bayağı da böyle çekmedim. Kaybettik. Ben tabii zorluk ustadayım. Beklenecek bir şey. Yenildik. 89 deneyim oldum. İyi bir şey gelir. Arkadaşlar ben şimdi şurada ben bir ne alayım? Ya ben neye bağladım şimdi bunu ya? Anlamadım ki. Bu aslında mod videosuydu Minecraft'taki. Brawl Stars'ın neyse ben size eğlenmeyi çok severim.
Gelenek biraz yani. Eğlenmeyi çok severim. Sabah akşam severim. Arkadaşlar ben istersen çok uzun video olacağı için ben bunları keserim. Arada yerleri keserim. Özür dilerim. Arada yerleri keserim. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben hemen görüşeceğiz. Bunu biz boss'un böylece indireceğiz. Çünkü böyle olmaz. Bu böyle böyle olmaz. Bir saniye. Bunu böyle. Tut şöyle bir dakika. Bir saniye. Evet arkadaşlar, biz bunu kesebildiğimiz kadar keselim. Heh. Anasını ya. Ve anasını ya. Arkadaşlar devam ediyor. Ben kestim oraları, bazı yerleri. Başa indik ve boss falan. Ne yapacağız? Artık bize bir güç gerek. Adamsın acık. Hayır hayır, bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey almasın beni. Sizi ölmem ben. Hadi bakayım. Bittiniz işiniz işte öyle. Sizi gidip veletler. Bir ultim de olmadı be. Hadi. Şaka yaptım. Ultim de oldu. Ama ben o kestiğim video için gözükmedi. Oo, ultimi kesti. O ulti kesebiliyor mu? Doğru, haklısın. O 8 o falan Shelly'nin ultisini, bunun ultisini kesebiliyor. Haklıyım. Haklısın. Haklısın Mustafa, kesebiliyor tabii ki de. Tabii sen de bittin. Nanim falan kaçmamız gerek. Bunu bana salın. Bu benim yemeğim. Hayır yapma. Hayır be, tamam öldüm ben, salın beni. İlk defa öldüm. Yani arkadaşlar bunun bayağı canı gitti ya. Arkadaşlar isterseniz ben bunu bayağı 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 ama benim geliyor. Öptüm. Ses. Arkadaşlar devam ediyorum. Ben yani ben değil, adam bizim adamlar bayağı canı indirdi. Ben çok indiremedim. Ama onun canı kaldı. Biz bayağı indirdik. Yani bayağı indirdik. Yani bir like'ınızı alırım. Ustaya geçer miyiz ya? Hayır, ustaya geçelim. Aslında çok bir şey yapmadım. Hadi oynayacağım. Alırsak var ya helal. Sen şunu bir bakayım. Efendim. Tamam işte ben bir dakika. Bir dakika. Şunu hemen kapatmam gerek. Devam video. Easy come on. Ya. Arkadaşlar devam edelim. Hadi bakalım. Let's go. 5 canı kaldı. Ben çok indiremedim. Ben şimdi bana tebrik etmeyin. Ben de böyle ultra güçlü bir oyuncu değilim.
Neredesin?
Arkadaşlar kaybettik. Son iki can kalmıştı. Kaybettik. Arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar da görüşürüz. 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 Like atın.